Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar birlikteyiz. Soruyu gördünüz. Bir denklem sorusu. Hemen hatırlayalım sorumuzu ve çözümüne geçelim. Arkadaşlar size ben x eksi 8 bölü 9, x eksi 4 bölü 13, x bölü 17 ta ki x artı 8 bölü 25'e kadar olan toplamın 5 olduğunu vermişim. Buna göre x'in karesi nedir diyerek de sormuşum. Hızlıca çözüme geçelim. Arkadaşlar burası dikkat etmemiz gereken bir soru tiplemesi. Bu soru tiplemesi dikkat gerektiren bir soru tiplemesi. Fakat bu sorunun çözümüyle birlikte bu tarz gelecek soruları da hazır olmuş olacaksınız. Şimdi eşitliğin sol tarafında 5 tane terimin toplamı olduğunu görüyorsunuz ve sağ tarafta da 5'e eşit olduğunu görüyorsunuz. Bakın o 5 kardeşimizi sola geçirecek olursak nasıl geçer? Eksi 5 diye geçer. Eksi 5 diye geçtikten sonra ben o eksi 5'i şu şekilde yazabilirim arkadaşlar. X eksi 8 bölü 9 eksi 1. X eksi 8 bölü 13 eksi 1. X eksi 17 eksi 1. X artı 4 bölü 21 eksi 1. X artı 8 bölü 25 eksi 1 diyerek yazabilirim ve bu neye eşit olur? Sıfıra eşit olur. Bakın ilk kısmı işlemini yapacak olursam x eksi 8 eksi 9 bölü 9 yani x eksi 17 bölü ne olur orası arkadaşlar? 9 olur. Peki diğerine geliyorum. Diğeri de x eksi 8 x eksi 4 olacak orası. Orayı hemen düzeltelim. X eksi 4 bölü 13 artı 1 eksi 1. O da ne yapar arkadaşlar? Yine x eksi 17 bölü 13 yapar. Bir sonrakine bakıyorum. O da x bölü 17 eksi 1. Yani o da x eksi 17 bölü 17 yapar. Bir sonraki x artı 4 bölü 21'den eksi 1'i çıkartırsam orası da x eksi 17 bölü 21. Dikkat ediyor musunuz? Hepsi de ne kalıyor arkadaşlar? Payda pay x eksi 17 kalıyor. Tabii paydalar farklı. Şimdi bu ifadeyi biz x eksi 17 parantezine alacak olursak arkadaşlar, parantez içerisinde 1 bölü 9, 1 bölü 13 o sevmediğimiz tüm paydalar kalır. Yani soruyu çözerken aslında nefret uyandıran şey buradaki paydalar. Fakat bu paydalar sadece bir sayı. Dolayısıyla bu eşitliğin sıfıra eşit olabilmesi için gerek koşul nedir? X eksi 17'nin sıfır olmasıdır. X eksi 17 sıfır olabilmesi için de x'in ne olması gereklidir arkadaşlar? 17 olması gereklidir. Peki ben size neyi sormuşum? X kareyi. İşte burada dikkat edeceksiniz. Çünkü böyle bir soru hazırlayacak olsam cevap şıklarından bir tanesi kesinlikle 17 olacaktır.
Ben 17'nin karesini sormuşum sizlere. Dolayısıyla ikinci adımı unutmadan bunun da 289 olduğunu bulmanız gerekir. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıkla kalıyorsunuz. Keyifle kalıyorsunuz arkadaşlar.